Sayın Okul Müdürümüz, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli ailelerimiz ve sevgili öğrenciler. Bugün burada mezuniyet törenimiz için bir araya geldik. Bu anlamlı günde burada bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün bir döneme veda edeceğiz ama aynı zamanda yeni başlangıçlara da adım atacağız. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Mahir Sarıçayır'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Değerli velilerimiz, 2024-2025 eğitim öğretim yılı mezuniyet programımıza hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Sizlerden emanet olarak aldığımız değerli yavrularınızı bilgili, görgülü, istediğini bilen, sorgulayan, cesur, ülkesini ve insanlarını seven bireyler olarak sizlere emanet etmenin mutluluğunu aynı zamanda da ayrılacak olmanın verdiği hüznü yaşıyoruz. Evet sevgili öğrencilerimiz, şu an okulun içindesiniz. Başlangıçlar güzeldir, vedalar zor. Hayatınız boyunca önünüze bir sürü engel çıkacak. Bocalayacak, zorlanacaksınız. Ancak asla yılmayacaksınız. Başarılı olmak adına dik duracaksınız ve mücadele edeceksiniz. Nice güzel başarılara imza atmanız dileğiyle yolunuz, bahtınız açık olsun. Teşekkür ederim.
Sayın Müdürümüze teşekkür ederiz.
Sayın veliler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Alkışlarla sınıf öğretmenimiz Engin Kalaycı'yı sahneye davet ediyoruz. İsmi okunan öğrencimizi sınıf öğretmenimiz Engin Kalaycı'dan diplomasını almak üzere alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Elif Asel Doğan, Ali Eren Kayacan, Erdinç Çınar Çiftçi, Almira Salman, Aliye Şura Kosova, Yusuf Asaf İhtiyar, Sevde Mete, Alper Çiftçi, Erva Çelebi, Süleyman Barlas Öncel, Sare Nur Kip, Esma Nur Yılmaz, Yusuf Eymen Günhan, Yusuf Çınar Doğan, Yağız Kayra İyi, Doruk Ergün, Fatma Hacgazi, Muhammed Emin Taşçı, İkranur Demir, Dilgeş Ülker, Gizem Sönmezsoy, Elvin Ayza Dağlı, Esila Acar, Eslem Naz Demirci, Hiranur Korhut, Hüme Erva Baykara, Miraç Kaya, Muhammed İsa Sarıcan, Muhammed Kaan Aslan, Poyraz Salman, Çınar Cömert, Ömer Akbebek, Yahya Bekir Kahaya, Ege Çolak.
Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile Hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neleri götürür zaman. Aşk bir hatıradır, maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda diller. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Konuşmasını yapmak üzere sözü sınıf öğretmenimiz Engin Kalaycı'ya bırakıyorum.
Sayın Müdürüm, saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrencilerim, değerli misafirler, hoş geldiniz. Sizlerden 4 yıl önce emanet olarak aldığımız değerli evlatlarımızı özgüveni yüksek, ne istediğini bilen, hedefleri için cesaretle hareket eden, bilgili, görgülü, ülkesini ve insanları seven bireyler olarak sizlere tekrar takdim etmekten dolayı büyük mutluluk ve heyecan duyuyorum. Sayın veliler, öğrencilerimize bundan sonraki başta eğitim öğretim hayatları olmak üzere tüm girişimlerinde ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Çocuklarınıza olan desteklerinizin ve güvenin devamını temenni ederim.
Sevgili öğrencilerim, okula ilk başladığınız günden itibaren bugüne değin
Deneme.
Sevgili öğrencilerim, okula ilk başladığınız günden itibaren bugüne değin eğitildiniz, bilgi ve erdemle donatıldınız. Bugün bir mezuniyet yaşıyorsunuz. Biliniz ki her mezuniyet bir başka basamağın başlangıcıdır. Okul günleriniz okul anılarınıza dönüşecektir. Sizleri gelecekte başarıyla okulunuzu, bizleri ve ailenizi en iyi şekilde temsil edeceğinize olan inancım tamdır. Şu üç şeyden asla vazgeçmeyiniz. Sağlık, saygı ve sevgi. Bu üç şey size, ailenize, ülkemize mutluluk getirecektir. Sağlıklı düşünen insan çok çalışacak, saygılı olan kişi başkalarını fark edecek ve sevgi dolu kişi de başta kendisi, ülkesi olmak üzere tüm insanlığı sevecektir. Hızla değişen bu dünyada değişime ayak uydurmak büyük önem taşımaktadır. Sizlerden dürüst, çalışkan, sevgi dolu, adil, iyi bir insan, değer ve tutumlara bağlı olmanızı arzuluyorum. Sevgili öğrencilerim, biraz hüzünlü olarak sizleri güzel yarınlara uğurluyoruz. Bizler bir bahçıvan edasıyla her 4 yılda bir bahçemizi yeni çiçeklerle donatıp onları en güzel şekilde yetiştirip uğurlamaya devam edeceğiz. Her zaman, her yerde iyinin, güzelin ve doğrunun yanında olun. Hepsinden önemlisi de kalbinizdeki imanı hep koruyun. Allah'ın yap dediklerini yapın, yasaklarından ise kaçınmaya çalışın. Yolunuz açık olsun. Dualarımız hep sizinle. Başınız sıkışırsa asla unutmayın, biz sizi desteklemek için her zaman buradayız. Her daim gelin, biz sizin yanınızdayız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Sınıf öğretmenimiz Engin Kalaycı'ya konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. 4B sınıfının sınıf öğretmenimize bir hediyesi varmış. Onu takdim etmek üzere velileri sahneye davet ediyorum. Alkışlarla tabii ki de.
Yanlışları seçtim, doğru nerede? Kaybettim kendimi, dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede? Kalkmam için yerden, sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır.
Tamamdır, şimdi velilerimizi hızlıca yerine alalım. 4F sınıfımızın ve öğrencilerinin pasta kesimi gerçekleşecektir.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim derken hiç umudum kalmamışken bazen.
Abla dur. Yerlerimize geçelim. Ege, 1, 2, 3, 4.
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Hey, so now you know the game. Are you ready?
İç tarafa aldığım 4 öğrenci eski yerine geçsin. İç tarafa aldığım öğrenciler eski yerlerine geçebilirler. Buradasın. 1, 2, 3.
Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
1, 2, 3, öğretmenin sağına. 1, 2, 3,
Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha gider. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor. Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor.
Dön.
Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha gider. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor.
Tamam, evlat kepin düştü.
Dayanamıyorum ah içim eriyor. Babalar bile nasıl değişir, nasıl da cilveli saçlarını salıyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bir daha gelinmiyor.
Ablalar nerede?
Dert tasa sığmıyor. Çatma yarim
Evlatlar, toplu fotoğraf.
Çekeceğiz. Önce bir mezuniyet belgenizi kontrol edeyim. Düz bir şekilde tutun bakayım. Düz, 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 düz. Tamam. Kalabalık olduğumuz için Engin hocamızı üç farklı yerde konumlandıracağım. Engin hocam, seni önce şöyle bir köşeye alayım. Şu köşeyi bir alayım. Oraya. Tamamdır. Engin hocam, ortaya alayım ben sizi şimdi. Şimdi köşeye rica edeyim.
Nerelerdeydin sen önceden? Nasıl da kaçmışım Buldum ya, bir daha kaybetmem, gel.
Tamamdır.
Dans edelim en güzelinden. Sen ben.
Şimdi 4B sınıfı sınıf öğretmenleri Engin Kalaycı ile birlikte mezuniyet yemini edeceklerdir.
Okulda sevgiyi, saygıyı, paylaşmayı öğrendik. Başarıyı başarmak için çaba göstermeyi öğrendik. Bizler büyüdükçe Allah'ın izniyle ülkemizin bekçileri olacağız. Hiçbir zorluk karşısında yılmayacağımıza, doğruluk ve dürüstlükten ayrılmayacağımıza and içeriz.
Şimdi çocuklar, kep fırlatma yapacağız. Hep birlikte sayıyoruz. Elinize alın kepleri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fırlat!
Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle mis gibi haydi. Oradan izlesin tüm ahali. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle mis gibi haydi. Oradan izlesin tüm ahali.
Gidiyorum yolcu ve unutacağız elbet bu şehir, bu sonbahar artık sana emanet. Gidiyorum yolcu et, unutacağız elbet o günler, o ilkbahar hiç yaşanmadı.
Hakkı Hocam. Neyse hadi. Tamam. Hocam. Çocuklar biraz birleşsin. Veliler hadi. Biraz birleşin. Tamam. Tamam. Yukarıdan çeken var mı?
Buraya gel, buraya. Kaybolursun.
Tamam. Murat Hocam.
Gel. Şöyle gölgede dur, sıcak mı?
Ama ben ondan geriye saydırıyorum şimdi. Keplerimizi fırlatmak için hep birlikte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi 4F sınıfını alkışlarla fotoğraf alanına uğurluyoruz.
Yolcu ve unutacağız elbet bu şehir, bu sonbahar artık sana emanet. Gidiyorum yolcu ve unutacağız
Fotoğraf alanına uğurluyoruz tek sıra halinde. Haydi, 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 haydi.
Hiç yaşanmadı
Dikkat edelim.
4F sınıfı öğrencilerimizi alkışlayarak gönderiyoruz. Sıradaki sınıfımız 4.